Sakin sakin oynayalım şu oyunu abi. Ne yapıyorlar? Sakin oynuyoruz. Harbi kesiz okey. Bakalım bakalım bakalım. Luden'den Mulligan sallıyorlarmış. Allah Allah. Alalım. Luden'den Mulligan alalım abi. Evet, şekil değişmiş ki. Yeni sosyal evolüsyon altı altı ne lan? Şöyle yapıyormuş. Şazi buraya galiba. Bu hatta çay gelir mi diyor. Arkadaşlar Elo'yu olabilir yükselttim. Şu anda Hilo Master hesapta oynuyoruz. Hilo Master hesapta da adamlar kötüyse yani bir 3 ay 4 ay bekleyeceğim, oyuna girmeyeceğim yani.
I'll always
Anca milletin Elo'su oturur. O bursutlar, o işte script'te kasmış olanlar, gerizekalar, ne kadar mal varsa hepsi düşer. En son bu Elo'da oynarız rahat rahat. Yoksa yani imkanı yok, oynanmıyor. Adamları görüyorsunuz kliklerini falan. Haber kanka.
show me who you are.
Anladım.
Be the same.
Hoş bir attı. Ota atar diye bekledim ben. Wave bitiyorum ya bebeğim.
You shape what I make.
2 olmam lazım ya, bir level'da iş yapmıyor çar. Öldüm kanka, ne yapacağız?
No justice, no revenge.
Anladım hocam. Öldük. Bunu dedik.
At least they'll remember I make them feel.
Bunu keseceğim mi ya? Keser miyiz flash atsak? Ölmen inşallah öldü galiba. Berbat oynuyor çocuk. Ölecek.
No one can take the part of me
Berbat oynayan kanka, haberin olsun.
live.
İsim geldiği için flash attım abi, adamı keselim garanti olsun diye de word oldu galiba.
Good.
Güzel. Adam kesiyoruz.
The line blurs.
Güzel. Ama vurabilirsek iyi olur ya bence. Bilmiyorum. Bu adam çok free kill. Buraya niye gelmiyor? Kha'Zix yani orman dönüyor. Kha'Zix'in biraz buraya oynaması lazım arkadaşlar. O adam bayağı easy kill ya bence. Şöyle bir herif ya. Şuna bakar mısın?
Ne oluyor lan?
A heart's
Çok ping atıyorlar ya. Ne yaptıkları belli. Topta değil miydi o adam? Okey. Base mi attı lane bu çocuk? Okey. Adamı yendik lane'de arkadaşlar. Hemen jungle'ı geldi. Gördüğünüz gibi. Anında jungle'ı geliyor. Yani bir şey yapmayayım ben. Adama dokunuyorum, hemen jungle koşarak geliyor. Adam tokatlıyoruz anında yani. Ama 12 farm diff yemiş adam. Böyle daha mantıklı bence şöyle. Biraz daha bu çıkma şekilleri değişti arkadaşlar oyunda. Çıkalım düz atalım. Daha iyidir.
without empathy.
Okey. Level diff'te koymuşuz. Yendik mid lane'i. Mid lane şu an winner winner chicken dinner oldu. Nereye gitti acaba? Çok vurduk mu? Yani neyse. QQ yapacaktım, yanlış yaptık. Bir ward atmam lazım benim. Bizim burada. Knife. Bu adamda flash yok mu? Adam free kill aslında. Niye oynamıyor bizim şey? Ne yapıyor?
Everyone is made of contradictions.
Allah Allah. Artık rahatlığa bak. Bulamadık onu. Abi bizim Kha'Zix ne yapıyor ya? Ya abi jungle, ben jungle oynamayınca niye böyle adamlarla oynuyorum oyunu ya? Kha'Zix bebeğim yani bot lane camp edin ne olacak? Allah anlatsana öğrenek ya yavrum benim. Çok yanlış oynuyorsunuz ya valla.
Our most dangerous silenced.
Anlamsız oynuyorsunuz. Şimdi keser şunu da alırdık, ejderi de alırdık. Her şeyi biz alırdık abi şu anda. Çok güçlüyüm ama kullanamıyoruz. Levelde de öndeyim. Bunu kullanamıyoruz abi. Adam ne güzel oynadı ya. Burayı bir oynayabilir miyiz ya lütfen? Cana bak. Of. Kötü ulti attım. Ölmez. Ya öleceğimi bilsem biraz hızlı atardım.
Do not
Emin. Yardıma gelsenize. Teşekkür ederim kanka. Allah razı olsun yurdun için.
Session.
Ping atamıyorum yardım pingi. Adam 100 tane attım çünkü görmediği için.
Adamı dive'liyoruz arkadaşlar. Adam cidden ezik ya Ryze. Bana kimdi chat'e Ryze spamleyen? Al sen Ryze kanka. 40 farm 57 farm. 5 level değil level. Biraz base'i bozmazsa iyi olur. Bozarsa çok kötü patlayacağız. Bozma bozma. Görmedim beni. Süper. Tamam. Şu an var ya çok tilt oldu. Bot almadık. Yani lane'e geç gideceğiz. Yani bir şey gelmezse buram. Base erken atsam şu wave'i hiç kaçırmayacağım. Yani adamın support'u yürüyor. Beni farmdan ediyor. Görüyor musunuz abi? Bizim support ne yapıyor? Hiçbir şey. İşte bu beni aşırı rahatsız ediyor arkadaşlar. Mesela şu an ben snowball'dayım. Güçlüyüm ama adam beni geri düşürdü. Ben mesela buradan asist ya da kill almam hiçbir şey fayda etmiyor benim için. Buradaki XP almam gerekiyordu. Biz nasıl kestik? Level önde olduğu için kestik adamı. Bunu vermem gerekiyor lead'e ama adamın support'u koşuyor ta bottan bize kadar.
One breath and brush at a time.
Böyle de adamların bunu bilerek oynaması lazım. Ama nafile. Öldüler. Öldü çocuk. Okey. Ondan kaçamaz ya.
The most burning questions.
Buraya şey geliyor ya. Lee Sin geliyor galiba. Hissettim ama. Değil mi? Yok mu kimse ya? Keselim adamı.
The surreal makes people like
Adam mahvediyorum ya. Flash var ama. Lee Sin gelir mi ki? Lee Sin burada. Gel oğlum boş ver botu. Hayır hayır.
form the outline.
Oklara. Gir lan, ne yap? Niye girmedin şimdi oradan? Tut. Neyse, senden kanka hiçbir şey olmaz. Sen görüm en kötü oyuncusun ya. Çok rahat dive'lardık. Gelmem kanka, wave biteceğim. Salla kanka, sen bilmiyor oynamasın ya. Uzak dur lan, bu adam hiçbir şey bilmiyor.
I'm everywhere.
Ops. Sağlım çayıra Mevlam bilmem neye. TP atamıyorum ki yavrum, ne yapayım diyorsunuz. Braum da orada. Kesiver onu. Onu kesiver Kha'Zix. Onu kesiver. Tamam süpersin, güzel.
As black and white.
Onu alayım. Alamadım. Onu alayım. Onu alayım. Neyse aldık. Baba geldim ya. Oynayabilirsiniz ya buraya.
Abi bir yardım etseniz ya. Sağ olun ya. Yani teşekkür ederim. Sıfır yardım. Flash'ım boşa gitti.
Others fall to pieces.
Nautilus da zor ya arkadaşlar. Neyse. Çok kötüler ya. Taşıyacağız bakalım arkadaşlar. Bir şekilde deneyeceğiz.
Exactly how I imagined.
Bebeğim yani sürekli götünüzle koşamam ki ben sizin petiniz gibi ya. Dayan geliyoruz. Var var. Güzel geldi. TP açacağım bir de. Lan.
People aren't what they but what they show.
Bastım ama biraz fazla mı bastım? Good stuff not kolu geldi. Not yani bilmiyorum. Çok fazla Elebus var ya. Sezonun ilk başında maç atmak çok kötü abi. Atmamak gerekiyor. Çünkü Elebus fazla olduğu için hani kaybediyorsunuz oyunlar genelde. Ama dalamam ben mesela şu anda. Çünkü Lee Sin bu site'da. Onu biliyorum. Bu oyun bir bilgisi alakalı olan bir şey yani. Lee Sin burada. Bak.
Life flows.
Nasıl biliyorum abi? Yani ward yok. Bak bir tane ward yok, biliyorum adamın yerine. Bunu bilemiyor adamlar böyle da. Çok garip. Ya bana vahim iniyor. Hayır. Gelirim kanka da. Ölürüm gelirken ya. Geliyorum. Bunu kestim ben. Bunu kestim. Gel bunu. Easy. Ejder'i verdik mi? Ejder'i görmedim. TP'si yok. O da ölmüş. Okey, ward atmayacağız. Kuleyi vuralım. Bir wave daha up base'leyeceğiz. İyi, elo yükselince arkadaşlar oynuyor insanlar. Güzel. Tek oynuyorlar ama o kadar iyi değiller yani. İdare eder. En azından bu elmastakiler gibi oynuyor. Elmastakiler cidden berbat. Bronz gibi oynuyorlar.
Everything it touches.
Biraz arttı yani oyunculuk. Buradaki yani hedefi çünkü e-spor oluyor genelde.
Create the quiet that
130, 13 dakika 125 var. Farmımız da mükemmel. Bunu alamıyoruz. Bunu alacağız. Vision Ward alacağım bir tane de.
Moving waters!
Şu an binlerce elmas birden başlatacak. 450 LP'lik chat. Bilen var mı? Elmas 1 başlatması lazım değil mi? Mantıken.
Just a trace of who I was.
Elmas 2, 1, 3. O tarz başlatması lazım bence. Hadi gitti ya. Hadi gitti ya. Sağ alsan iyiydi kanka. 100 tane kill çaldın da hani sağ alsan iyiydi bebeğim. Az önceki killleri de aldınız zaten. Bir şeyler bıraksanız iyi olur. Taşırdık en azından sizi. İyisin geliyor mu? Keseriz.
As I need to understand.
Red var mı? Red'i alacağım. Takım FF verir mi? Vermez.
Dark.
Bizim botun sakin oynaması lazım. Şu an TP atabiliyoruz. Okey. Ha, smite attı. <laughs> Akıllı. Lee Sin güzel oynuyor chat. Lee Sin güzel oynuyor. Lee Sin Tito bizi oynamadı işte şu hareketin yüzünden. Kaçtı bu. Gidelim bir yerlere. Uzak duracağım ya. Orada öleceğim. Yürü kanka benimle. Alın tamam.
No justice, no revenge, only clarity.
Adam öldü kanka. O. Vur şuna, vur şuna.
Beautiful in your memory.
Bırakma. Ne yapıyorsun? Aa, var ya adam dojacağım diye benim skill 10 tane skill yedi üstüne. Gel buraya gel.
Good, evil, line blurs.
Neyse. Kesebilir de tırsım ya chat. Bilmiyorum, güvenemedim kendim. Ultim yok ya. Ultisi zayıf bir şampiyon. Tek CC yatabiliriz aşağı. Ha, Jax buradaymış lan. Ne yapsak ki?
Peace of mind is a journey where you hold every shade of yourself up to the light.
Burada mı adam? Değil.
Ne oluyor? Geliyorum. Bunu kestiniz. Nereye kaçacak ya?
I in my footsteps.
Bana kalsın. Güzel. Nice spot koruyun abi. Orasını almış ya. Bütün farm alıyor. Kapat lan. <laughs> Çok tatlı ya. Böcekler koşarken ölüyor mu?
On inspiration.
Gibi. Ne oluyor lan? Ben ne ara bindim buna? Öldü. Yok yemedim ben. Yardım edin lan. Ölüm lan. Yardım edin. Ölüyorum oğlum. Abi verdik shutdown'u. Bir yardım etseniz keşke. Hepsi ölür diye düşünüyorum. Aynen. Öldü mü Kate? İyi ölmüş. Ben tabi. Bitti oyun. Güzeldi. Daha şunu alacağız ha. Bence iyiydi. Güzel kilitledik adamlara. Eşi de çok tatlı kestim. Biter oyun ya. Vursalar yer. GG V. Eline sağlık. Eline sağlık. Türk galiba. Ejder alalım. Zorlama kanka, adamlar doğdu. Can yok. E at bir şey at. Slow atın adamlara.
Loss haunts me like nothing else.
Ejder'e koşacağım ben. Lee Sin 1000 gold aldı ya. 2 tam oldu. Evet. Sen kimsin? Veste bile tanıyorlar beni. Ünlü olmak böyle bir şey.
A heart bared isn't broken.
Şöyle support main değil galiba ya. Adam ağzımıza sıçtı arkadaşlar. Flash falan atıyor. <laughs> Kalm. Kudurmuş. Hareketlere bak. Kuduruk lan. Ne varsa bastı bütün tuşlara. Sapık herif. Neyse. Ayar yok. Normal oyuna girdim. Yok tuşlara basıyorum. Ayarım yok benim ya. Normal tuşlar. Güzel de değilsin ya. Yapıyor sporu. I mean I am trying. Lan Ü'ye bastın ya. Ü'ye bastın kanka. Türksün işte. Kıvırma. TP bassak mı ya? TP bassam adam korkar mı? Korkmazsa ölürüm çünkü.
Running back.
Allah. Trolledik galiba. Ah ulan. Neyse kestik. Abi Lee Sin oradaymış. Üzüldüm. Burayı da. Yok onun kişi yoktur onun. Hadi. Tut, tut, tut. Aha o da öldü. <laughs> Bitir abi bitir. End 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 end. Oğlum bu neymiş ya? Lee Sin'e bak sen. Faker. Faker seni. Güzel vuruyor ya. Hüveyi. 12 asist olmazsa şu item bitse aslında orada belki teklerdik ya. I guess I played bad. Bitti oyun ya. Nereden başlayacak acaba? Lee Sin iyi vuruyor ha. Build'le şu tek atıyor. Zırhleşmesi de var. Bakalım kaç vurduk. Ryze kardeşimiz. Abi Ryze çok kötü ya. Yani meta oyun şu an tamamen meta pick'e dönmüş. He, öyleydi daha da meta pick olmuş abi. 10 numara meta pick ya. Bakalım bir. Kime verelim abi? Şu buna vereceğim ya. Çok güzel oynadı. Bu da Emerald. Bu nasıl oluyor abi? Emerald başlıyoruz. Garip. Fazla puan vermesi lazım ama. Nasıl Emerald başlıyoruz oğlum? 450 puanınız Emerald başlatıyor. Saçma oyun.